Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul, de ki ey Muhammed ya da de ki ey müminler. Ya eyyuhel kafirun. Ya eyyuha, ey siz kafirler. El kafir, bir kafir. Kafirun, kafirler. Sondaki vav çoğul için. La yapmam, ne yapmam? A'budu, ibadet etmem. Kim ibadet etmez? Ene. A'budu. Ma, neye? Ta'budun. Sizin ibadet ettiklerinize. Abede fiilimizin kökü te, sen. Ta'budu, sen ibadet ediyorsun. Ta'budune, sizler ibadet ediyorsunuz. Sizlerin ibadet ettikleri şeye me'ye dikkat edelim. La a'budu, ibadet etmem. Ve la entum, ve sizler de abidune, ibadet edecek değilsiniz. Abid, ibadet eden, ismi fail. Vav yine çoğul için. Ve la entum abidune, sizler ibadet edecek değilsiniz. Sizler ibadet edici değilsiniz. Me, o şeye ki a'budu, benim ibadet ettiğim o şeye sizler ibadet ediciler değilsiniz. Ve la ene, ben değilim. Abidun, ibadet edici değilim. Ma abettum, sizin ibadet ettiklerinize. Ve la entum, sizler değilsiniz. Abidune, ibadet ediciler değilsiniz. Ma, o şey ki a'bud, benim ibadet ettiğim şeye. Benim ibadet ettiğim şeye sizler ibadet ediciler değilsiniz. Lekum, sizin için, dinikum, sizin dininiz, sizin dininiz sizin içindir. Veliye, benim içindir. Dini, benim dinim. Burada görünmeyen bir Y harfi var.
Sadakallahu azim. Küçük bir notumuz var. İsmi fail. Ketebe fiilin aslı. Arapçada fiiller üç kelimeden oluşur çoğunlukla. Katip onun isim faili. Ketebe yazdı. Katip yazan. Hakeme hükmetti. Hakim hükmeden. Katele öldürdü. Katil öldüren. Nasara yardım etti. Nasir yardım eden. Selamun Aleyküm.